Bakara 268 Kırık Meal. Eşşeytanu, şeytan, yaidu, vaat eder, kime, küm, size, neyi, el fakra, fakirliği. Yani Allah yolunda verirseniz fakir olursunuz diye sizi korkutur. Ve ye'muru, ve emreder, kime, küm, size, neyi, bil fahşai, çirkin hasletleri, özellikle cimriliği. Vallahu, Allah ise yaidu, vaat ediyor, kime, küm, size, mağfireten, bir mağfiret, kimden, minhu, kendi tarafından daha, ve fazlen, ve bir fazlu kerem. Vallahu, ve Allah, vasi'un, vasidir. Haliyle her bakımdan her şeyi kaplamıştır. Alimun, ziyade bilicidir. Verdiklerinizi tam manasıyla bilir. Eşşeytanu ya'idukumul fakra ve ya'murukum bil fahşai vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fazlev vallahu vasi'un alim. Şeytan size fakirlik vaat eder, verirseniz fakir olursunuz diye sizi korkutur ve size çirkin şeyleri, bütün çirkinlikleri, özellikle cimriliği emreder. Allah ise size kendi tarafı ilahisinden bir mağfiret ve bir fazlu kerem vaat ediyor ve Allah vasi', her cihetten geniştir ve her şeyi ziyade bilicidir.